Galatasaray kasada da kazandı. Cimbom geçen sezonu 13. bitiren ve maaş bütçesi 30.8 milyon euro olan takımı dağıttı. Yerine çok sayıda dünya yıldızını kadroya kattı. Üstelik yıldızlarla dolu yeni takımın maaş yükü sadece 100 bin euro artıp 30.9 milyon euroya çıktı. Galatasaray tarihi bir transfer dönemi yaşadı. 13 yeni transfere imza atan Sarı Kırmızılar hem takımı baştan aşağıya değiştirdi hem de çok önemli yıldızlarla takviye etti. Mauro Icardi, Dries Mertens, Juan Mata ve Lucas Torreira gibi dünya yıldızlarını bitiren yönetim masadaki başarısını kasaya da taşımayı başardı. Galatasaray'da geçtiğimiz sezon çok büyük bir hayal kırıklığı yaratan ve ligi 13. sırada bitiren takımın maaş maliyeti 30.8 milyon euroydu. Bu sezon kurulan ve futbol otoriteleri tarafından Los Galacticos olarak tanımlanan kadronun maliyeti ise geçen sezondan sadece 100 bin euro farklı. Bunun birinci nedeni yönetimin tam 23 isimle yollarını ayırmış olması. Bu isimler arasında Feghouli, Babel, Diagne gibi yüksek maaşlı yıldızlar da yer alıyordu. Hatta Falcao'nun maaşının yarısı bile ödeniyordu. Ayrıca Sarı Kırmızılar aldığı dünya yıldızlarına futbol piyasası için makul sayılabilecek maaşlar ödedi. Mauro Icardi'nin 750 bin euroluk maaşı da bunun en önemli göstergesi oldu. Üstelik Galatasaray'ın 1 Temmuz'da 110 milyon euro olan kadro değeri bugün itibariyle 158.7 milyon euroya ulaştı. Galatasaray'da Leo Dubois sevinci. Cimbom'a liderliği getiren golü yaratan isim Leo Dubois performansı tatmin etmeyen Van Aanholt'tan daha iyi işler yapabileceğini gösterdi. Sol bek için çare olabileceğinin sinyallerini verdi. Konya maçında Galatasaray adına en önemli kazanımlardan birisi Leo Dubois oldu. Patrick Van Aanholt'un görev yaptığı sol bek sezon başından beri takımın yumuşak karnı olarak görülüyordu. Sacha Boey yeşil beyazlılar karşısında sağ bekte son derece etkili bir görüntü çizerken Dubois doğal mevkisi olan buraya değil de sol beke Hollandalı futbolcunun yerine oyuna girdi. Ceza sahasına gönderdiği topla galibiyet golünün hazırlayıcısı olan Dubois bu mevkideki eksikliği giderebileceğini gözler önüne sererek sezonun kalan bölümü için umut aşıladı. Leo Dubois aslen sağ bek oyuncusu olsa da geçmişte sol bek olarak oynamışlığı da bulunuyor. Lyon formasıyla 4 maçta, Nantes formasıyla ise 9 karşılaşmada sol bek olarak görev yapmıştı. Rıdvan Dilmen'den bomba sözler.
Spor Toto Süper Lig'de hız kesmeyen Galatasaray sezonun 7. haftasında Konyaspor'u Nef Arena stadında konuk etti. Aslanlar zorlu maçta lider Konyaspor'u yenerek liderlik koltuğunu elinden aldı. Cimbom gelecek Süper Lig maçında 1 Ekim Cumartesi günü saat 20'de Adana Demirspor'a konuk olacak. Galatasaray bu maçı da alarak üst üste 4. galibiyetini elde etmek istiyor. Ünlü yorumcu Rıdvan Dilmen Galatasaray'ın aldığı galibiyetle ilgili: "Erken atılan gol Galatasaray'ı olumsuz etkiledi. Gomis ve Mertens fizik olarak iyi görünmüyor. Torreira ve Oliveira'ya çok yük bindi. Top rakipteyken Galatasaraylılar orta sahayı bırakmış durumda. Emin kuvvetli olmadığı için bazı pozisyonlar veriyor. Okan Hoca'nın orta saha için genel bir müdahalesi lazım. Galatasaray yıldızlar topluluğu bir takım. Hoca risk aldı, savunmayı sol ayaklı yaptı. Galatasaray'ın vasat geçirdiği ilk 7 haftayı lider kapatması maç fazlasıyla da olsa önemli. İyi oynayarak da kazanacaktır tabii ki. Okan Hoca daha farklı bir teknik adam. Tırnaklarıyla buraya kadar geldi. Galatasaray'da oynayan isimler popüler isimler. Bu oyuncuları yönetirken fizik güçlerini yönetmek lazım. Nelsson hiçbir zaman üst düzey bir stoper olmadı. Ortalamanın üstünde. Muslera gelmiş geçmiş en büyük kalecilerden biri. Okan Hoca'nın oyuncu değişikliklerine bakarsak giren oyuncuların fizik kalitesini gördük. Icardi'nin diri olduğunu gördük. Galatasaray'da en önemli gözüken şey fizik. Sezona iyi başlamak büyük kulüpler için önemli. Galatasaray'da iki önemli problem görüyorum. Fizik ve taktik. Bunu da hoca halledecek ifadelerini kullandı. Galatasaray şimdiden Adana Demirspor maçına odaklandı ve bu maçtan da gollü bir 3 puan istiyor. Peki sizce Galatasaray Adana'yı da yenip üst üste 4. galibiyetini alabilecek mi? Galatasaray kazanır diyenler videoyu beğensin. Kaybeder ya da berabere kalır diyenler yorumlara sebebini ve tahmin ettiği maç skorunu yazabilir. Yusuf Demir'e Fatih Terim engeli. Galatasaray'ın Rapid Wien'den transfer ettiği Yusuf Demir'in Türk milli takımında oynama ve yerli statüsünde olma şansı son günlerde tartışma konusu olurken Fatih Terim detayı ise dikkatlerden kaçmadı. Galatasaray'ın Rapid Wien'den 6 milyon euro bonservis bedeliyle transfer ettiği Yusuf, Süper Lig'deki ilk maçına Kasımpaşa karşısında çıktı. Genç oyuncu uzatmalarla birlikte yaklaşık 18 dakikada iyi kumaşını hemen belli etti ve sosyal medyanın da en çok konuşulan isimlerinden oldu. Yusuf klas pasları ve adam eksiltme becerisiyle izleyenlerin beğenisini kazandı. Yıldız oyuncu kiralık oynadığı Barcelona tarafından satın alma opsiyonu kullanılmayınca yolu Türkiye'ye düştü. Avusturya'nın başkenti Viyana'da dünyaya gelen 19 yaşındaki gurbetçi futbolcu Yusuf Demir, Kasımpaşa maçında gösterdiği performansla beğeni kazandı. Genç isim altyapılar dahil olmak üzere A takımda da milli takım tercihini Avusturya'dan yana kullanmıştı. Türk oyuncu toplam 4 kez Avusturya milli takım formasıyla sahaya çıktı. FIFA'nın talimatlarına göre genç bir oyuncu 3 kezden fazla bir milli takımın formasını giyerse bir başka milli takımı seçemiyor. Avusturya ile 4 maça çıkan Yusuf Demir bu nedenle Türk milli takımında oynama şansını kaybetti.
Yıldız oyuncu 15-16 sezonundan sonra milli takım tercihini Avusturya'dan yana kullandığı için yerli statüsünde oynayamıyor. Türkiye Futbol Federasyonu 7 yıl önce çıkardığı talimatta gurbetçi futbolcuların milli takım tercihinde 15-16 sezonunu sınır olarak koymuştu. Dolayısıyla Yusuf Galatasaray'da yabancı futbolcu statüsünde oynuyor. Ajans Spor'un haberine göre Galatasaray'ın yeni transferi ve onun gibi 15-16 sezonundan sonra başka milli takımları tercih eden gurbetçilerin Türkiye'de yerli statüsünde oynamasının yolunu Fatih Terim kapattı. Terim, Türkiye Futbol Direktörü olduğu dönemde 14 yerli ve 14 yabancı kuralını getirmiş ve bunu TFF'ye onaylatmıştı. Galatasaray Mauro Icardi paylaşımını sildi. Transferin son gününde 5 yıldız futbolcuyu açıklayarak adeta şov yapan Galatasaray, Mauro Icardi için Paris Saint-Germain'le yapılan anlaşmanın detaylarının yer aldığı paylaşımını Twitter'dan sildi. Kadrosuna birçok dünya yıldızını katan Galatasaray, Paris Saint-Germain'den Mauro Icardi'nin transferini resmen duyurmuştu. Ancak Sarı Kırmızılar Arjantinli oyuncunun transferine ilişkin detayların yer aldığı tweet'i sonradan sildi. 29 yaşındaki futbolcuyu bir yıllığına kiralayan Galatasaray, Yıldız Forvet'in yıllık maaşının sadece %10'unu karşılayacak. Paris Saint-Germain ise kadroda düşünmediği Icardi'nin maaşının %90'lık bölümünü ödemeyi kabul etti. Galatasaray'dan yapılan açıklamaya göre yıllık 6 milyon 750 bin euro alan Icardi'nin 750 bin eurosu Sarı Kırmızılı kulüp tarafından, 6 milyon eurosu ise Paris Saint-Germain tarafından ödenecek. Ancak bir süre sonra Twitter'dan yapılan bu paylaşımın silinmesi dikkatlerden kaçmadı. Galatasaray'ın KAP'a yaptığı açıklama dururken Twitter'daki duyuru kaldırıldı. İddialara göre Paris Saint-Germain yönetimi Icardi'nin kiralık gitmesine rağmen maaşının 6 milyon eurosunu ödemeyi kabul ettiği için taraftarlardan gelebilecek tepkilerden çekindi ve Galatasaray'dan bu paylaşımı silmesini istedi.